Okula başlamak çocuklarımız için olduğu kadar aslında ailemiz için de büyük bir değişimdir. Bu süreçte ağlamalar, zorlanmalar, hatta okula gitmek istememeler oldukça normaldir. Öncelikle ebeveynler olarak bilmemiz gerekiyor ki asla yalnız değilsiniz ve pek çok aile sizinle aynı durumu yaşıyor. Çocuklarımızın en büyük ihtiyacı güven duygusudur. Ve bu süreçte anne babanın, bakım veren kişinin, ailede çocuğa en yakın olanların sevgiyle, hoşgörüyle, anlayışla çocuğun duygu ve düşüncelerini kabul ediyor ve kontrol edip yönlendiriyor olması çocuğumuz için güven arz ediyor olacaktır. Okula başlama sürecinde başlamadan hemen önce çocuklarımıza okulla ilgili olumlu bilgilerin verilmesi oldukça önemlidir. Çünkü belirsizliği ortadan kaldırır. Rutin oluşturmak, okula başlarken aynı saatte kalkıp kahvaltısını edip hazırlanıp okula gitmek ve çocuğumuzun saat kaçta okulda olacak, saat kaçta evde olacak bilgilerine sahip oluyor olması aslında tüm belirsizliği ortadan kaldırıp süreci netleştiriyor olacaktır. Güven için en önemli noktalardan biri çocuğumuzun süreçle alakalı bilmediği, bilmesi gereken ama bilmediği kısımların olmamasıdır. Okula bıraktığımızda ayrılma sürecinin kısa ve net tutulması. Kısa bir sarılma, gülümseme, okulla ilgili olumlu bir veri. Bugün seni okulda harika şeyler bekliyor. Büyük bir merak, umut uyandırıp onu okula teslim ettik. En önemli algı çocuğumuzun gözünden baktığımız zaman okulda öğrenmem gereken, eğlenceli, arkadaşlarımla çok güzel zaman geçireceğim bir gün beni bekliyor. Ve annem babam okuluma güveniyor. Annem babamın güvendiği şeylere ben de güvenebilirim duygusu. Bilgi, güven, aidiyet sağladıktan sonra uyum süreci her çocuk için tamamlanır. Fakat ebeveynler olarak şunu unutmamalıyız. Her çocuk birbirinden farklıdır. Bazı çocuklar okula uyumu 1-2 günde tamamlar. Ama bazıları haftalarca bu süreci yaşıyor olabilir. Bu çocuğumuzun karakteri, mizacı, gelişim özelliklerine göre farklılık göstermekte. Burada esas olan şey çocuğumuzu bireysel olarak tanıyıp duygu durumunu, düşüncesini, davranışını gözlemledikten sonra uygun müdahaleyi yapıyor olmaktır. Ebeveynler olarak bilmeliyiz ki öncelikle çocuğumuzu tanıyıp bıraktığımız okula güvenerek öğretmenlerimizle işbirliği yapmamız bu süreçte çok önemlidir. Çünkü en büyük görevimiz çocuklarımıza mutlu olacakları, verimli olacakları, güvende olacakları ve her gün yeni bir heyecan duyacakları eğitim yolu sağlamaktır.